Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Nasıl gidiyor çalışmalar? Güzel mi? Biraz yorucu oluyor ama değil mi ya? Biraz yaz sıcakları böyle Ağustos ayında zor olabilir. Doğrudur, haklısın, ben de zorlanıyorum açıkçası bazen ama e, yapmak zorundayız. Yani bu çalışmaların karşılığını gelecek sene yazın doya doya yaşamak için, o yazı tatil tadında yaşamak için maalesef bir yazımızı feda etmek zorundayız. Şimdi basınç konusuna başlıyoruz. Şimdi ben bu konuya başlamadan önce sana bazı şeyler söylemek istiyorum. Birincisi, bu konu çok abartılan bir konu. Abartılan derken zorluk açısından değil, kitaplarda çok abartılıyor. Soru bankalarında olsun, hatta M E B'in bazı sorularında olsun, e, çoğu kaynakta çok zor soruları bulan, bulunduran bir konu. Ama işin müfredat kısmında, Ö S Y M kısmında ise çok kolay gelen bir soru. Yani adamlar sizden temel kavramları iyi bir şekilde yorumladığınızda çok rahat çözebileceğiniz basınç soruları soruyorlar. Yani on beş yıldır çıkan sorulara bakın basınçla ilgili, öyle aman aman bir şey görmeyeceksiniz. Yani çok soru çeşitliliği vardır kitaplarda ama bir yerde onlar çok fazla matematiksel işleme girdiği için artık o tarz sorular çözmüyoruz biz. Ben de hiçbir öğrenciye önermiyorum açıkçası. Ee, senin de çok çözmeni istemiyorum. Yani bu konuya yüzde yüz hakim olman biraz zor. Özellikle sıvı basıncına. Ee, mesela şöyle bir şey olmuştu. Bir yıl basınçtan biraz zor diyebileceğimiz tarzda bir yorum sorusu gelmişti. O yıl öğrenciler dedi ki hocam basınçtan çok zor soruyorlar, daha iyi sorular çözelim vesaire vesaire. Ben elimden gelen soruları çözmüştüm. Ertesi sene oldu. Basınçtan çok basit bir soru geldi katı basıncı ile ilgili. Yani bir sene zor sormaları diğer sene de o sorudan, o konudan zor soracakları anlamına gelmiyor. Hani çok aman aman zor mu soruyorlar? Değil. O sene gelen soru da kolaydı bence. Çok zor değildi ama öğrenciler biraz değişik olduğu için o soru tarzı biraz e, avlanmışlardı. Ondan dolayı çok abartmadan e, ve çok da kendini bu konuda yiyip bitirmeden geçin bu konuyu. E, çünkü dediğim gibi güzel sorular konuşacağım. Mesela ben geçen sene akışkanları anlatmıştım. Akışkanlarda basınç aynı soru vardı burada. Geçen seneki sınavda da o geldi. Hani illa zor gelecek diye bir şey yapmayın. Çok parçalamayın, bu bileşik kaplar var. Oradan su geliyor, buradan çıkıyor, şudur budur. Bir yerden sonra olay matematiksel denklemlere düşüyor ve iş fizikten çıkıyor. Ondan dolayı çok abartmayın bu konuyu. Tamam. Bunu söyleyeyim. Şimdi bir kazanımlara hızlıca bir bakalım. Bir nedir ne değildir. Diyor ki e, katılarda ve durgun sıvılarda basınç kavramını açıklayacağız. Basıncı etkileyen değişkenleri analiz edeceğiz. Basınç kavramının uygulama alanlarına örnekler vereceğiz. Bernoulli ilkesini açıklayacağız ama herhangi bir matematiksel hesaplama yapmayacağız. Barometre, altimetre ve manometre ve batimetrenin çalışma ilkelerini, yani nerelerde kullanıldığını açıklayacağız kısa bir paragrafla. Bernoulli ilkesi bu çok çıkıyor artık. Hani bunu geçen sene de sordular. Günlük hayatta akışkanların hızının yaratacağı sorunlar ve avantajlar tartışılır. Direkt bu kazanım çıktı işte. Sınavda direkt buydu yani.
Gaz basıncı ve Pascal prensibi ile ilgili bak ne diyor? Matematiksel modeller verilmez diyor. Ama işte kitaplar buna çok uymuyor ve bütün kitaplar bunu uymadığı halde çok fazla soru soruyorlar buradan. Ben o yüzden çok fazla senin o işlerle çok vakit kaybetmeni istemiyorum. Tamam mı? Çünkü sen, benim amacım sana sınavı parçalatmak, soru bankası parçalatmak değil. Yani e, ondan dolayı için rahat olsun. Tamam. Yani şu konuyu yüzde yüz biliyorum, her, her önüme gelen soruyu çözebilirim diyen yoktur. Ben bile bunu derim yani. Hani bazen kitaplarda öğrenciler atıyor, bazı sorular görüyorum yani on dakika on beş dakika uğraştığım sorular oluyor. Yani diyorum bu fizik değil, bu matematik oluyor artık. Ondan dolayı işini rahat tut. Dilersen şöyle bir katı basıncına bir giriş yapalım. Güzeldir, hoştur, tatlıdır. Hadi bakalım bir neymiş bu katı maddelerde basınç ve basınç kuvveti kavramı? Bir irdelemeye, bir e, çalışmaya seninle beraber bir başlayalım. Bugünkü dersimizin bu arada bu kısmı kısa olacak. Sadece katılarda basıncı ayıracağım. Çok yormak istemiyorum sizi çünkü biraz adım adım gitmek istiyorum. Birazcık sıvı basıncı biraz daha uzun sürebilir. Tamam mı? Burayı kısa ve güzel öz bir şekilde halledeceğiz zaten. Çok öyle uzun bir video olacağını sanmıyorum. Gel bakalım. Şimdi ne diyor? Baş parmak ile işaret parmağı arasında alınan kurşun kalem hafifçe sıkıştırdığınızda Newton'un etki tepki yasası gereği iki parmağı da eşit büyüklükte kuvvet etki eder. Hani eşit diyorduk ya, etki tepki eşit büyüklüktedir diye sürekli söylemiştim. Nerede olursa eşit al bunların büyüklüklerini diye. Ancak işaret parmağında kalemin ucunun oluşturduğu acıyla baş parmakta oluşan acıdan daha fazla oluyor. Yani bir tane kalem var mesela, şöyle bir kalem alalım, uçlu kalem değil de şu uç kısmıyla şurayı bastırttığımda, şöyle yaptırttığımda şurada daha fazla bir acı hissederken diğer tarafta öyle aman aman bir acı hissetmiyorum ama kuvvet eşit burada, yani eşit büyüklükte. Niye? Sebebi basınç işte. Ee, bu olayın sebebi ne? Basınç. Şimdi birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin büyüklüğüne biz basınç diyoruz. Yüzeyin tamamına etki eden kuvvete ise biz basınç kuvveti diyoruz arkadaşlar. Ve biz basıncı cismin ağırlığının yüzey alanına bölümüyle buluyoruz. Yani bunu G bölü S ifadesiyle ifade ediyoruz. İşte az önce e, baş parmağımızın o sivri ucunun benim elimin acıtmasının sebebi buradaki ağırlık zaten bir kuvvettir. Yani orada bir kuvvetten bahsediyorduk. S'nin çok küçük olması. Katılar unutmayın. Bakın katılar, bu çok karşınıza gelir. Kuvveti aynen iletir arkadaşlar. Katılar kuvveti aynen iletir. Sıvılar basıncı aynen iletir. Katılar basıncı aynen iletmez. Aynen iletseydi benim yani baş parmağımla şu işaret parmağım arasında koyduğum kalemde acılar aynı olurdu ama sivri tarafta canım daha çok acıdı. Bu kuvvetin aynen iletildiğini söyler. Sıvılarda ise basınç her yere iletilir. Bunu karıştırmayın. Neymiş? Katılar kuvveti aynen iletir. Sıvılarsa basıncı her yere aynen iletir. Tamam, bunu sakın unutma. Çokça karşına çıkar. Basınç kuvvetini de biz basınç çarpı yüzey alanı olarak biliyoruz. Al sana çok güzel bir tüyo. Şimdi basınç dediğimiz şey cismin ağırlığı G bölü S değil mi? Yüzey alanı da burada değil mi? Evet. Arkadaşlar katılarda katınız ne olursa olsun Katınız düzgün veya değil, ne olursa olsun basınç kuvveti ağırlığına eşittir. Şekline, şemaline, otuna, bokuna affedersin bakmıyor. Cismin ağırlığı eşittir. Katılar için konuşuyorum. Basınç kuvvetine eşittir. Cismin şekli, şemali, cartı, curtu, öz kütlesi bunlara hiç bakmayacaksın. Ağırlığı ne? G mi? Diğerinin de mi G? Basınç kuvvetleri eşittir kardeşim. Direkt bu. Basınç dediğinde tabii G bölü S diyoruz. Şimdi cisimler üzerinde bulunduğu yüzeye ağırlıklarından dolayı basınç uygularlar. Bu nedenle yatay düzlemde bulunan katılarda basınç kuvveti katının ağırlığına eşittir. Hiçbir şeye bakmıyorsun başka. Sana biri katılarda basınç kuvvetini sordu mu ağırlığa bakacaksın. Başka hiçbir şeye bakmayacaksın. Ben bunu çok söylüyorum. Öğrenci saçma sapan şeylere bakıyor. Hayır. Kızarım. Basınç arkadaşlar skaler. Bu karıştırılıyor. Basınç kuvveti bir kuvvetten bahsettiğimiz için de vektörel bir büyüklüktür. Basıncı vektörel mi skaler mi tartışmaları her yerde olur. Ancak basınç skalerdir. Bir ispatı vardır. Burada o ispatı yapmayacağım. Ama basıncı skaler, bunu şeyde de söylemiştim fizik bilimine girişte de. Basınç kuvveti vektörel bir büyüklüktür ve basıncın birimi Pascal'dır diyoruz. Şimdi mesela örnek bir. Özdeş küplerin birleştirilmesiyle özdeş ifadesi önemli bizim için. Şekil birdeki cismin üzerinde bulunduğu yüzeye uyguladığı basınç P birmiş. Cisim şekil ikideki duruma getirildiğinde yüzeye yaptığı basınç P iki olduğuna göre bunların oranı, basınçları oranı ve basınç kuvvetlerinin oranı. Şimdi bu arkadaşların hepsinin ağırlığına G, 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 G desen bana kızar mısın? Kızmazsın, özdeş diyor. Bunlar küp. İkisinin de ağırlığı eşit mi kardeşim? Eşit. O zaman basınç kuvvetleri oranı direkt birdir. Ne yüzeye bak ne başka bir şey. Hiçbir şeye bakma. Basınçları oranı ne? Ağırlık bölü yüzey alanına bakacağız. Yani şuralar bir birim bile alsan sonuçta bir oran soruyor, sıkıntı yok. dört G bölü üç diyebilirsin. İlki için. Diğeri için de dört G bölü bir dersin. Çünkü burası birlik bir yüzey olduğu için. Bunları da oranlarsan bir bölü üç şuraya yazayım. Bulacaksın. Tamam. Öyle şu anlık aman aman bir şey yok. Güzel. Şimdi özdeş tuğlalarla yapılan deneyde tuğlalar şekildeki biçimde kum yüzeyine konulmuş. Buna göre cisminin kuma batma miktarları arasında ilişki için ne söylenebilir diyor. Batma miktarı yani şöyle yükseklik cinsinden. Şimdi bunların özdeş tuğla ise G G. Bunun yüzeye yaptığı basınç daha büyük değil midir şu şeklin? Evet. Mesela bunlar yerde olsaydı ben sana sorsaydım bunların basınç kuvvetleri oranı nedir deseydim direkt bir diyecektim bana. Çünkü niye ağırlıkları eşit çünkü. Bu da G, bu da G. Ama bunun yaptığı basınç küçük, bunun yaptığı basınç büyük olduğu için batma miktarı daha fazla olacaktır. Tamam. Örnek üç. Burada ufak bir düzeltmem var. Şuna uyguladığı kuvvetin büyüklüğü desek, basınç değil de uyguladığı kuvvetin büyüklüğü. Tamam. Şimdi Can bir tahta üzerine çakılmak istenen geniş yüzey ve sivri ucu bulunan çiviye bir çekiçle geniş yüzeyine dik bir kuvvetle vuruyor.
Yani şunu diyor. Bir yüzey var. Bir tane şöyle çizebilirsem tabii müthiş resim yeteneklerimi konuşturuyorum yine. Şöyle yapsak rap diye gibi. Bu çivimiz olsun. Bu da bir çekici olsun. Şöyle gösterelim. Kuvvetle vuruyor. Diyor ki çekicin çivinin geniş yüzeye uyguladığı basınç, yani şuraya uyguladığı basınç. Buna P bir diyelim. Bir de sivri uç var, P iki diyelim. Sivri ucun tahtaya uyguladığı basınçlar küçüktür. Evet. Niye? Kuvvet aynı kuvvet. Katılar kuvveti aynen iletir. Tamam. E burası sivri bir uç olduğu için burada daha fazla bir basınç oluşur. Hani bunun için çok fizik bilmeye de gerek yok herhalde. Küçük olur. Yüzeyin küçük yani. Çekicin çivinin geniş yüzeye uyguladığı kuvvetin büyüklüğü sivri uca ileten kuvvetin büyüklüğünden daha küçüktür diyor. Çekicin çivinin geniş yüzeyine uyguladığı kuvvetin büyüklüğü sivri uca ileten kuvvetin büyüklüğünden daha küçüktür. Katılar kuvveti aynen iletir. Bu yanlıştır. Katılar kuvveti aynen iletir arkadaşlar. Bu yanlış olacak. Yani şuraya atıyorum yüz Newton uyguluyorsanız buraya da yüz Newton gelecektir. Çivinin geniş yüzeyinin çekice uyguladığı kuvvetin büyüklüğü çekicinin çivinin geniş yüzeye uyguladığı kuvvetin büyü-, büyü-, kuvvetin uyguladığı büyüktür diyor. Niye büyük olsun? Eşit değil mi? Çivinin geniş yüzeyinin çekici, çekicin çivinin geniş yüzeyine. Senin bana benim sana etki tepki kuvvetleri bunlar ve büyüklük olarak nedir? Eşittir. Bunlar hep böyle bu tür sorular size sorarlar. O yüzden bu da yanlış olacak. O yüzden yanıtımız yalnız bir olacak. Tamam. Öyle çok aman aman bir olay yok. Şimdi basınç ile ilgili demiş. Birim yüzeye dik etki eden kuvvetin büyüklüğüdür. Evet. G bölü S dediğimiz için birim yüzeye etki eden kuvvet, ağırlıkta bir kuvvet olduğu için bunu bu şekilde ifade edebiliriz. Vektöreldir. Hayır, basınç vektörel değildir, skalerdir. Basınç kuvveti vektöreldir. Uluslararası S I birim sistemi birimi Pascal'dır. O yüzden yanıtımızı bir üç alabiliriz. Öyle şu ana kadar çok aman aman öyle çok dehşet bir şey konuşmadık herhalde diye düşünüyorum. Gayet basit, hatta birazcık daha e, birinci kitaptaki bilgilerimizi de kullanarak bir şeyleri yorumlamaya çalıştık. Burada dikkat edeceğin şey katılarda basınç kuvveti her zaman ağırlığa eşittir. Başka hiçbir şeye bakmıyorsun. Ee, basıncın skaler olduğunu bil. Basınç kuvvetinin de vektörel olduğunu bil. Ve katıların kuvveti aynen ilettiğini, sıvılarınsa basıncı aynen ilettiğini bil. Bana şu an yeter. Bunlardan yani şu konuştuğum üç dört cümleden bile adamlar soru yapıyor. Şimdi mesela şurada örnek beş var. Ne demiş bakalım. Taban alanı dört A, dört A olan K kutusu ile her bir ayakkabısının alanı A olan kargo görevlisi İsmail. İsmail, evet, İsmail'in yere uyguladığı basınçlar eşit ve P kadardır. Buna göre İsmail kutuyu şekildeki gibi kucağına alırsa yere yaptığı basınç kaç P olur diyor. Şimdi bunların uyguladıkları basınçlar eşitmiş. Tamam. Uyguladıkları şeyler eşitmiş. Bunun taban alanı dört A ise ben bunun ağırlığına dört G diyebilir miyim? Bir diyeyim. Oran yani dört G bölü dört A'ya biz P dedik yani.
Buna P dedik. İsmail arkadaşımızın da yere yaptığı basınç P'ymiş ve ayakkabılarının alanı A ise A A iki A'dır. İsmail'in ağırlığı da iki G'dir. Yani iki G bölü iki A. Güzel. İsmail ne yapmış? Bu kutuyu eline almış. Güzel. Toplam ağırlık ne oldu? altı G oldu. Şöyle altı G oldu. Yüzey alanı ne kadar? Ayakkabılarında oluşan toplam yüzey alanı ne? iki A. Yani bu ne oldu? üç P olmuş oldu. Yalnız İsmail bayağı başarılı. Kutunun ağırlığı dört G, kendi ağırlığı iki G. Yani kendi ağırlığının iki katını kaldırmayı başarmış ve hiç zorlanmıyor. İsmail, seni kutluyoruz. Doğru yaptık değil mi ya? Bir yanlış yapmadık. dört G bölü dört A dedik. Tamam. dört G dedik. iki G, altı G bölü iki, üç P. Tamam. Bir sıkıntı yok gibi. Güzel. Şimdi diyor ki örnek altı. Aynı maddeden yapılan bundan şunu çıkartacaksın. D'ler aynı. Dolu. Kütleleri de eşit. Kütleler eşit, öz kütleler eşit. K L cisimleri aynı yatay zemine konulduklarına zemine uyguladıkları basınçlar sırasıyla bunlarmış. P L büyük P K olduğuna göre hangileri birbirinden farklıdır diyor. Arkadaş öz kütlesi aynı, kütlesi aynı, hacimleri de aynı olur bunların. E, kütleleri eşitse ağırlıkları da eşittir. Ağırlık dediğimiz şey M G'dir çünkü. Tamam mı? Peki bu arkadaşlardan niye L'nin basıncı daha büyük K'dan? Demek ki yüzey alanları farklıymış bunların. Zemine temas eden yüzey alanları farklıymış ki ondan dolayı e, bunların basınçları farklıymış. Peki bunların basınç kuvvetleri nedir desem? Ağırlıkları eşit olduğu için direkt eşit cevabını patlatacaksın. Şimdi bu soruda güzeldir, hoştur. Birazcık size bir şeyler katabilir. Öyle aman aman zor bir şey değil. Diyor ki aşağıda verilen türdeş, tamam, ve aynı maddeden yapılmış cisimlerin basınçlarını ve basınç kuvvetlerini karşılaştırınız diyor. Güzel. Şimdi bunlar aynı maddeden ve türdeşse sence şöyle şekillerine bakarak hangisinin daha ağır olduğunu bana söyleyebilir misin? Yani düşün bak, bu S'e S'lik bir cisim. Bu S'e üç S'lik bir cisim. Bu iki S'e S'lik bir cisim. Yani bunun ters çevir S'e iki S'lik olarak da düşünebilirsin. Ya zaten hani madde miktarı birazcık burada daha fazla olduğu için bunun ağırlığı daha fazla değil mi? Evet, yani G L'nin ağırlığı daha fazla. Sonra iki S S olduğu için G M'nin ağırlığı daha fazla. Sonra G K'nın ağırlığı fazla. Doğru muyum? Sanırım doğruyum. Burada bir sıkıntı olmaması lazım. Ve bu zaten bu oran sana direkt neyi verir sana? Bunların basınç kuvvetlerini verirdi. Çünkü basınç kuvvetinde herhangi bir şekilde yüzey alanlarına bakmıyorsun. Direkt baktığın şey ağırlığıydı. Şimdi olay basınca gelince değişir. Olay basınca gelince değişir. Çünkü S, S, iki S gibi ifadeler var. Burada nasıl bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor bir bakacağız. Şimdi şöyle düşünsen. Acaba bu yargı kafanı karıştırmaz herhalde. Şu cisim şöyle bir cisim olsaydı. Şöyle çizdiğim gibi.
Bu yandaki K ile aynı değil mi? Yani şu çizdiğim kısım K ile aynı değil mi? Evet. Tamam. Mesela K'nın ağırlığına dört G desem bunun basıncı ne olur? dört G bölü S olmaz mı? Evet hocam. Güzel. Şunu şöyle bir kenara alacağım. Bak şu kısım, taradığım kısım dört G. Ama sanki cismin yanlarına da yama yapmışız da ağırlığını arttırmışız gibi bir durum yok mu? Evet var. Yani dört G bölü S yazacağım. Sadece şöyle bir ok koyacağım. dört G'den biraz fazla. Bunu söyleyebilirim. Çünkü cismin şu kısmına ben yandakiyle aynı aldım. dört G dedim ama sanki yanlarından yama yapmışız gibi bir şekil var. Bak şuralar yanlarından yama yapmışız gibi. O yüzden dört G'den biraz daha büyük dedim. Şimdi mesela bu cismin yanına aynı özde şu cisimden koysaydım aynısı tıpatıp aynısı ne olurdu? dört G olurdu. S S olurdu değil mi? Yani sekiz bölü sekiz G bölü iki S'lik bir cismimiz olurdu. Bunu niye çizdim? Çünkü üçüncü şekilde bana ihtiya- yardımcı olacak. Cismin şöyle olsaydı, yani üst taraf iki S oldu. Altta üst eşit ya, evet. Ve sekiz G'lik bir ağırlığı olurdu. Basıncı ne olurdu? iki S olurdu. Yani birinciyle aynı yaptım. Ama yalnız şöyle bir durum var. Yanlardan parça çalmıştın. Hatta bunu da bir sadeleştir. dört G bölü S yap. Basınçlar çünkü şunun bas şu şeklin basıncıyla eklenmemiş halinin basıncı aynıdır. dört G bölü S, sekiz G bölü iki S. Ondan sadeleştirdim. Ama bak yanlardan parça çalmışız. Sanki çıkartmışız. Yani ne yapmışız? Yüzey alanına dokunmadan ağırlığını azaltmışız. Anlayabildin mi? Bak en başta şuralar doluyken bu bayağı sekiz G bölü iki S'lik bir basınç yapardı. Şu K'dan K gibi düşün. Tamam. Ben bunu sadeleştirdim. dört G bölü S dedim. Bir sıkıntı yok. Ama yanlardan da parçalar yok. Aslında var gibi düşündük, yok. Yani G'yi azalttık. Yani bak G'nin oku aşağıda. Birinin yukarıda, birinde zaten direkt dört G olduğu için bunların basınçları arasında L büyük, K büyük, M ilişkisi var. Bunu niye verdim biliyor musun? Basınç kuvvetleri farklı olabilir. Yani basınç kuvvetleri birbiriyle aynı olan şeylerin basınçları da aynı olacak diye bir şey yok. Basınç kuvvetleri direkt ağırlıklarıyla alakalı. Basınç, basınç kuvvetleri direkt ağırlıkla alakalı bir şey. Basınçlarsa ağırlık ve yüzey alanlarıyla orantılı. Yani o farkı görün diye dedim. Bir de bir parça çıkarma ekleme gibi bir düşünce mantığı geliştirdim. Şuna dikkat edin. Cismin uçlarından ben düşündüm. Yani şöyle almayın şu okları. Bunu bir yerde çok yapmazsınız. Karşınıza soru gelirse diye diyorum. Şöyle yapmayın. Şöyle çizmeyin. Şöyle uçlarından, alttan uçlarından çizin. Daha sizi doğru yola götürür. Sanki cisim şöyle olsaydı bu kadar olurdu ama eklenmiş, şöyle olsaydı bu kadar olurdu ama çıkartılmış gibi ben düşündüm. Tamam. Kafana çok yatmadıysa sıkıntı değil. İlerleyen zamanda oturur. Bu sadece bir e, uygulama tadında ben burada vermek istedim sadece. Örnek yedi.
Şimdi örnek yediye geçmeden önce sana bir kural daha vereceğim. Bu da katılarda çok işine yarar. Şimdi bizim öz kütle formülümüz nedir? L eşittir M bölü V midir? Evet hocam. Basınç formülümüz nedir? G bölü S'dir. Güzel. Şu G'yi bir açsak ne, ne dersin? Ağırlık çünkü M G. Şu M G yerine M yerine ne yazarsın? D V. D V G bölü S oldu. Şimdi bir silindir düşün. Şöyle bir silindir aldık. Tamam. Siz bunun e, hacmini nasıl buluyorsunuz? Hocam taban alanıyla biz bunun yüksekliğini çarpıyoruz diyorsunuz değil mi? Hacmini bulurken. Şuradaki V yerine yazsak D çarpı S çarpı H bölü G bölü S. H D G geldi. Ya sanki sıvılarda kullanıyoruz hocam H D G. Katılarda da mı kullanıyorsun? Evet. Bu formül arkadaşlar aslında katılardan türetilip sıvılara entegre edilen bir şey. Düzgün geometrik cisimler için. Bak düzgün. Silindir, dikdörtgenler prizması, küp gibi. Az önce verdiğim gibi böyle artan daralan ya da koni gibi olan şeyler de değil. Düzgün geometrik cisimler için. Yani taban alanından başlayıp düzgün ilerleyecek. H D G formülü sana basınçlarını kıyaslamanı sağlar. Katılarda da sağlar. Ama şunun gibi olacak. Bak mesela bunlar dikdörtgen prizması. Bu olur. Bunu da uygulayamazsın. Böyle bir şekil verirse koni falan uygulayamazsın. Bak mesela bu soruda ne demiş? Aynı maddeden yapılmış. Hı, o zaman bunların D'leri eşit. İçleri dolu K L M dikdörtgen prizmaların yere yaptığı basınçlar sırasıyla bunlarmış. Dikdörtgen prizmaların taban alanları sırasıyla bunlarmış. Taban alanları arasında bu ilişki varsa P K, P L, P M arasındaki ilişki nedir? Bak H D G'yi bilmezsen tamam. K L L'nin hocam taban alanlarını S S deriz ya da iki S iki S deriz. Bu S olur. E ağırlıklar ne? Nereden biliyor? Ağırlıkları bak yorumlayamıyorsun. O yüzden burada H D G oranı yapabilirsin. Yani H D G yüksekliği fazla olanın D ve G'ler eşit olduğu için direkt basınçları fazladır. Yani P K büyük P L büyük P M diyebilirsin. Sana şöyle de verebilir. Der ki burası H yüksekliğinde, burası iki H yüksekliğinde. Tamam. Mesela bunun öz kütlesi D, bunun öz kütlesi iki D. Mesela bunun taban alanı S atıyorum, bunun iki S. Hadi basınçlarını karşılaştır dediğimde, tamam mı? Sen buradan direkt ne yapacaksın? H D G'ye bakacaksın. Ha, H D G'ye baktığımda hocam eşit çıkıyor. Basınçları eşittir o zaman. P K eşit P L'dir. Yüzey alanlarına girersen patlarsın, karıştırırsın işte. O yüzden bu H D G olayını katılarda da kullanabiliyoruz ama dediğim gibi düzgün geometrik cisimlerde, düzgün geometrik katılarda kullanabiliyoruz biz bunu. Buna dikkat et. Tamam. Size öz kütlelerini farklı verip yüksekliklerini de farklı verip bunlar arasında ilişki kurdurabilirler. Ama dediğim gibi düzgün şartını unutma. Az önce sol altta yaptığım örnekte yapamazdım onu.
Diyor ki ağırlığı kırk Newton olan bir ördeğin ayaklarının toplam taban alanı beş santimetre kare. Ağırlığı sekiz yüz Newton olan kış kaplanın ayaklarının toplam alanı yüz santimetre karedir. Güzel. Her iki canlının tüm ayakları yerde olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Kış kaplanı ve ördek aynı miktarda batar diyor. Batma miktarınız arkadaşlar ağırlığınızla alakalı bir şey değildir. Yüzey alanıyla alakalı bir şeydir. Yani ağırlığınızın yüzey alanı bölümü olan basınçla alakalıdır. Ördeğin ne kadar basıncı var? kırk bölü beşlik. Santimetre kareyi metrekareye çevirmiyorum şu anda oran sorduğu için. Kış kaplanının sekiz yüz bölü yüzlük. Oran ne? sekiz. Bunlar evet aynı miktarda batarlar. Aynı yerde oldukları için. Kış kaplanı ağırlığını fazla olduğu için, sekiz yüz Newton fazla olduğu için yere daha fazla kuvvet uygular. Bunda bir sıkıntı yok. Ama ayakları da geniş olduğu için basıncı azaltabiliyor ve daha az batıyor. Ördek kadar batıyor yani. Kış kaplanı daha ağır olduğu için daha çok batar demek işte yanlış. Bunu diyemezsiniz. Mesela çok ağır tonajlı e, tırlar görürsünüz, kamyonlar görürsünüz. Adamların on tane on iki tane tekerleği var. Niye? Yüzey alanını arttırıyorlar ki batmasınlar. Zorlu bazı yerlerde ilerleyebilsinler diye. Mesela ne bileyim kayak yapanlar var. Buz, buz, bu e, snowboard yapanlar var mesela. Yüzey alanı geniş e, kızaklar kullanırlar. E, sörf tahtaları kullanırlar. Bunlar hep yüzey alanını büyütmek, batma miktarını azaltmak içindir. Basıncı küçültmek içindir. Tamam. O yüzden yanıtımız bir ve iki olmuş oldu. Evet, katı basıncı aslında bu kadar. Yani sonra sıvılarda basıncı gideceğiz. Çok detaylı bir şey anlatmayacağım sıvı basıncında da öyle aman aman. Ama e, işin özü bence daha önemli ve her sene ben şey diyordum, daha güncel sorular soruyorlar diye akışkanlardan sormuşlardı. Bu sene de akışkanlardan sorulabilir veya katı basıncı ile ilgili çok basit bir soru da gelebilir. Bu H T G formülünü bil katılarda. Ee, başka neyi bil? Düzgün geometrik cisimlerde uygulayacağını bil. Başka bir şey çok bilmene bence gerek yok. Bugünlük bu kadar olsun. Kısa bir video yapalım bugün dedim. Biraz siz elektrikten çıkınca yoruldunuz çünkü. Biraz <laughs> önyargılı da olduğunuz için böyle biraz hafif hafif gitmek istedim. Buna da bir üç dört gün ayırırız gibi geliyor bu konuya. Yarın sıvılarda basınçta birazcık daha fazla şeyler konuşacağız. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Şimdilik buraları şöyle güzel bir hatim et. Anla. Anlayarak ilerle. Tamam. Neyse o zaman. O zaman yarın görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.